Değerli izleyenler, LAVROVDAN Bayramov'a ultimatom gibi telefon. Evet, Lavrov Rusya'sı, özellikle Putin Suriye'de, Libya'da ve diğer bölgelerde, Bosna'da artık savaşçı bir politikaya geri döndü. Yani savaşçıydı ama hız kazandırdı bu savaşçı politikalara. Özellikle komik bir açıklama var. Lavrov, Bayramov niçin aradı diyorlar. Ama görünen aksine durum hiç öyle değil. Değerli izleyenler, Lavrov üç artı üç. Evet, Türkiye'nin, Gürcistan'ın, İran'ın, Rusya'nın, Azerbaycan'ın katılacağı bir platform olacak. Özellikle bu platformun işlevlik kazanması için Bayramov'la görüşmüş. Hadi oradan. Lavrov'un Bayramov'la görüşme nedeni özellikle Ermenistan'da kendisinin heykellerinin dikilecek kadar sevilmesini sağlamak. Lavrov geleceğin Ermeni yöneticisi de olmak istiyor olabilir. Yani emeklilik yıllarında Ermenistan'a Cumhurbaşkanlığı hedefliyor. Lavrov'un kafasında o var. Ve geri kalan Ermeni esirlerin teslim edilmesi için Bayramov'a, evet Bayramov'a sert çıkışlar yaptı. Bu konuyla ilgili Ermeni, evet Ermeni ajanslarının ve medyasının ve Ermenistan'a yakın Rusya medyasında çıkan birçok makalede bu durum gözlerde. Evet, Lavrov aşırı çaba sarf ediyor diyorlar ve özellikle Savunma Bakanı dili kullanıyormuş. Öyle objektiflere güldüğüne bakmayın. Mahkeme duvarı gibi bakıyor, görmüyor musunuz? Evet, Lavrov. Esirlerin derhal serbest bırakılmasının, Zengezur'u görüyor musunuz? Sanki Zengezur'u Azerbaycan kontrol edecek, sanki Zengezur'da Azerbaycan tek hakim olacak veya demiryolunun veya karayolunun geçtiği bölge sanki Azerbaycan'a bırakacaklar. Biz tabii ki savaşarak almak istiyoruz ama Rusya Zengezur'u daha hiçbir şey yapılmadan, daha Zengezur için çivi çakılmadan bir şeyler peşinde. Tüm esirlerin serbest bırakılmasını istiyor. Bayramov'un tabii ki bu soruyu geçiştirdiği, Sayın Bayramov'un bu soruyu geçiştirdiğine inanıyoruz. Ama şu bir gerçek ki Azerbaycan'ın her ne olursa olsun Ermenistan'da da esirleri var. Hem birinci Karabağ hem ikinci Karabağ Savaşı'nda hem kaçırılan askerler hem de A D R'de tutulan askerimiz, Ağdam'da tutulan askerimiz, bu gibi durumlar var. Ayrıca, evet ayrıca değerli kardeşlerim, şu bir gerçek, Lavrov Azerbaycan'ın sahibi gibi konuşuyor. Yani tepeden üstten bakarak konuşuyor. Özellikle Aliyev'in bir açıklaması vardı. Rusların sulh gücü şu şu hataları yaptı diye. Lavrov hemen topu Putin'e atmıştı. Aliyev onu Putin'le bir görüşmeli diye aslında tehditvari bir cümle kullanmıştı. Şimdi en önemlisi Hankendi'ye geliyoruz. Lavrov Hankendi için planları var. Lavrov'un Hankendi'de evet kafasında esen çok büyük planları var. Bu da devlet olma özelliği. Gecesini gündüzüne katıyor. Bir taraftan Amerika Başkanı ile görüşen Ermenistan Cumhurbaşkanı, Batı'nın onlara kucak açtığını çok iyi gösteriyor. Lavrov iki günde bir, evet gelen haberler ve ajanslardan edindiğimiz bilgiler, iki günde bir Ermenistan Dışişleri Bakanı'nı arıyor. Evet, devamlı görüşüyorlar. Kendisi sanki Ermenistan Dışişleri Bakanı. Tamam, görüşebilirler diplomatlar ama bu kadar yakınlık bambaşka fazla. Evet, bu Lavrov'un kökenine de tabii ki baktığımızda Kalenteryan soyadlı birisi. Lavrov daha sonra, ama şu hususu dikkatle izleyelim. Lavrov'un Bayramova sözleri insana buz, buz yapar. İnsanı çileden çıkarır. Aynı şekilde şunu söylüyor. Diyor ki, Hankendi'yi unutun. Hankendi'den bahsetmeyin. Hankendi açıklamalarını bırakın. Öyle bir yer yok mu gibi davranın. Halışsınlar diyor. İşte bu cümleleri nereden duyuyoruz? Sizlerden isteğim resmi Rus ajanslarını ve emekli askeri diplomatların makalelerini kaçırmayın. Zamanınız varsa çeviriyoruz ve bu çevirilerden öğreniyoruz ki Rusya gerçekten kafaya takmış bu olayı. Özellikle üç artı üç görüşmesi için Bayramov'u aramış. Biz de diyoruz ki hadi oradan. Öyle bir şey yok. Mayın haritaları değil mi? Evet, Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan ile Dağlık Karabağ'daki insani konular, tutukluların iadesi ve mayın haritalarının teslimi konuları görüşmüş. Bakın, buradaki oyuna bakın. Mayın haritaları fikrini veren Rusya. Bir hafta on gün geç orayı boşaltacaklar deyip mayınların yerleştirilmesini gözlemleyen ve yardım eden Rusya, şimdi de mayın haritalarıyla ilgili humanist açıklamalar ve humanist görüntüler vermek istiyorlar. Oysa ki insanların canına, insanların dokunulmazlığına hiçbir saygısı olmayan iki ülkenin burada Dışişleri Bakanlarının boş lakırtıyı bırakması ve gerçek gündemlerinde hangi oyunları, ne gibi, evet ne gibi hileleri yapacaklarını konuştukları ortada. Bu cümleyi unutmayın. Hankendi'yi konuşmuyor Bakü yönetimi. Bakü yönetimi Hankendi mi diyor değerli kardeşlerim? İşte diyoruz ki Hankendi'den bahsedilsin. Hankendi söylensin. Biz bunları istiyoruz. Eğer siz bahsetmezseniz başkaları da oraya Ermeni bayrağını da diker, Rus bayrağını da diker. Olmamalı, olmamalı böyle.
Macron Ermenistan'la ne işler peşinde? Evet, Macron neler planlıyor? Macron'un kafasında neler var? İşte Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı Kanada'nın evet başbakanı ve karşısında Ermenistan Cumhurbaşkanı neleri konuşuyorlar, neler planlıyorlar biliyor musunuz? Bağımsız bir Dağlık Karabağ Ermeni Cumhuriyeti kurmak istiyorlar. Ama Rusya'ya bağlı. Bu tabii ki korkunç bir olay. Bu duruma hem Türkiye hem Azerbaycan zaten müsaade etmeyecek. Ama SİHA'larımıza Ermeni aşkı ve Ermeni oylarının tabii ki stabilize edilmesi için, kazanılması için Kanada'nın yaptıkları ortada. Bütün Avrupa, Amerika Ermenistan'la, Ermenistan'ın yanında. Diplomasi yapıyorlar. Karabağ'daki durumlarını belirtiyorlar. Merkel soruyor, durumunuz ne, ne haldesiniz? O da diyor toparladık. Rusya bize yardım etti. Şu anda devlet olma yolundayız diyerek moral tazelemeye çalışıyor. Diplomatik alanda, evet diplomatik alanda Ermeni Cumhurbaşkanı'nın hepsiyle görüşmesi ama Aliyev'le hiçbir Batı liderinin görüşmemesi normal mi değerli kardeşlerim? İşte şunu söylemek istiyorum. Batı Ermenistan'ın yanında. Lavrov'un Hankendi'yi unutun sözünü Lavrov'a iade ediyoruz. Zaten şartları belirlenmiş, her şey ayarlanmış bir konu için. Evet, bir konu için hiçbir şekilde değerli kardeşlerim, Türkiye ve Azerbaycan'ın oradaki hassasiyetlerini tamamen yok sayan gelişmeleri ve konuşmaları yapmak Lavrov'un işi zaten ama bizler bunu kabul etmiyoruz. Özellikle Lavrov, Hankendi'yi artık unutun, bahsetmeyin diyor. Zaten uzun zamandır Hankendi'den bahsedilmiyor ama biz buradan hepsini duyması için söylüyoruz. Lavrov'un telefonlarına çıkmayın, Lavrov'un tehditlerine kulak asmayın. Türkiye'nin askerlerini çağırın, üsleri kurun, kararlı bir şekilde durun. İşte budur bizim ülkümüz. İşte bizim budur Turan'ımız. Değerli kardeşlerim, gerçekten bir olmalıyız. Gerçekten güçlü durmalıyız. Yoksa çok geç kalacağız. Değerli kardeşlerim, Lavrov'un Hankendi'yi unutun sözüne karşılık hepimiz Hankendi Azerbaycan'dır yazalım. Görüşmek üzere değerli kardeşlerim.